Merhabalar, teşekkürler. Ben de programa katkı sunan herkese çok teşekkür ederim ve organizasyonda emeği geçen herkese teşekkürler. Şimdi tarihsel arka plandan başlamak istiyorum. Uluslararası hukuk ve dil hakları nereden başladı, nereye geldi, nasıl bir yapıya sahibiz şu an? Bir kere kimin hakkından bahsediyoruz? Onu bir tanımlamak isterim. Tanımın üzerinde tartışabiliriz ama hani sunuş için önemli olduğunu düşünüyorum. Dil hakları derken kimin hakları? Hakkın öznesi kim? Buradaki tanımım şudur. İçinde yaşadığı toplumun çoğunluk nüfusundan farklı bir dili konuşan grubun haklarından bahsediyoruz. İçinde yaşadığı toplumun çoğunluk nüfusundan farklı bir dili konuşan grubun haklarından bahsediyoruz. Bu grubun konuştuğu dilin resmi dil olup olmaması tanımı değiştirmez. Eğer siz zaten çoğunluktan farklı bir dili konuşuyor olmanıza rağmen hakim dil konumuna gelmiş ise diliniz, muhtemelen ülkede bir demokrasi sorunu vardır. Yani çoğunluğu bastırmış ama çoğunluk olmamasına rağmen dilinizi hakim konumuna getirmişsiniz demektir. Bu farklı bir mesele. Tarihsel olarak arka plana baktığımız zaman şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz uluslararası hukuk belgelerinde. Bir, şöyle 3-4 safhaya ayıracağım bunu. Birincisi Orta Çağ, Yeni Çağ. İkincisi Birinci Dünya Savaşı sonrası. Üçüncüsü İkinci Dünya Savaşı sonrası ve günümüz. Günümüz aslında İkinci Dünya Savaşı sonrasının devamı. Orta Çağ ve Yeni Çağ belgelerine baktığımız zaman burada uluslararası örgütler yok tabii. Uluslararası hukuktan anlaşılan egemen devletlerin birbirleriyle yaptıkları antlaşmalarla oluşturdukları hukuk. Bu neden anlaşmalar yapıyorlar? Orta Çağ malumunuz din savaşlarının bol olduğu bir dönem. Katolikler ve Protestanlar arasında bolca birbirini kesen kanlı savaşlar olmuş. Ve bu savaşlar sonrası inşa edilen barışın bir parçası olarak bu tarz haklar düzenlenmiş. Yani barış hukukunun bir parçası olarak düzenlenmiş. Nadiren şuna da rastlıyoruz. İşte komutanın biri ya da padişahın biri ya da kralın biri bir ülkeyi fethetmiş. Orada bir ferman yayınlanmış. Yayınladığı fermanda da bazı dilsel haklar tanınmış. Neye tanınmış bu haklar derseniz, Efendim iki devlet savaşınca Katolik ya da Protestan, örneğin Protestan devlet savaşı kazandığını farz edelim. Katolik devletin içine doğru sınırlarını genişletmiş. Genişlettiği sınırlar içerisinde farklı bir dil konuşan gruplar artık kendi vatandaşı, kendi egemenliği altındaki gruplar haline gelmiş. İşte onların haklarını fermanla ya da iki devlet arasında savaş sonrası yapılan barış antlaşması ile düzenlemeyi tercih etmişler. Bunlar din devletleri oldukları için antlaşmaların asıl konusu dinsel farklılıklar ama dilsel farklılıklar olduğunda da onun da antlaşmalara girdiğini görüyoruz. Ulus devletlerin kurulmasıyla birlikte aynı sistem bu sefer ulus devletler arası savaşlar sonrası yapılan barış antlaşmalarında kullanılmaya başlanmış. Yani bir A ulus devleti B ulus devletine karşı bir savaş kazanmışsa, oradan yeni bir toprak elde etmişse haliyle toprağın üzerinde de B devletine ait yeni bir kitle artık onun egemenliği altına girmiş oluyor. İşte o kitlenin hakları yine bu antlaşmalarda düzenlenmiş ve uluslararası hukukun birer parçası olmuştur. Bu çizginin zirve yaptığı yer Birinci Dünya Savaşı sonrası barış antlaşmaları ağırlıklı olarak. Birinci Dünya Savaşı sonrası yapılan barış antlaşmalarında, örneğin işte Saint Germain, Neuilly, Trianon, Sèvres, Lozan antlaşmalarında hep bu konu gündeme gelmiş. Yani artık yeni ortaya çıkan devletlerde, çünkü Birinci Dünya Savaşı dediğimiz bir şekilde Avrupa'da sınırların çok değiştiği bir savaş. Sınırlar değişince yeni sınırlarda yeni gruplar ortaya çıkıyor. Egemenlik sahası değişiyor ya da diyelim. Haliyle yeni elde ettiğiniz topraklarda ya da yeni ülkenizde yaşayan farklı grupların haklarını tanımak. Bu saydığım barış antlaşmalarının hepsinde ortaktır bu hükümler. Lozan'da sadece öznesi değişmiş, tartışma bölümünde vakit kalırsa değinebiliriz. Ama dilsel haklar bir şekilde tanınmış ve bunlara öncülük eden antlaşmada 1919 tarihli, Haziran 1919 tarihli Polonya Azınlıklar Antlaşması. Polonya'daki Alman dilini konuşanların, Alman azınlığın haklarını düzenliyor. O model anlaşma olarak işlemiş. Bu barış antlaşmalarına ek olarak bu yine Birinci Dünya Savaşı sonrasında Milletler Cemiyeti'ne yapılmış bazı beyanlar var. Bir de yine ikili antlaşmalar var. İkili anlaşmalar örneğin çok önemlilerinden bir tanesi. Mayıs 1922'de Almanya ile Polonya arasında Cenevre'de yapılan bir Cenevre Sözleşmesi var. Burada yine Yukarı Silezya bölgesinde yaşayan Almanların haklarını düzenleyen bir anlaşma bu. Polonya burada yükümlülük altına giriyor. Baktığınız zaman savaşın kazananı kaybedeni değil de yine iki taraflı bir anlaşmadan bahsediyoruz. Yine Milletler Cemiyeti Genel Kurulu Aralık 1920 sonunda bir karar alıyor ve diyor ki yeni kurulan ülkeler, Kafkas ülkeleri ve aynı zamanda Ukrayna diyor. Yeni kurulan ülkelerle kastettikleri Arnavutluk, Estonya, Letonya ve Litvanya. Kafkas ülkeleriyle de kastettikleri Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan. Aynı zamanda da diyor Ukrayna, eğer Milletler Cemiyeti'ne başvurularının kabul edilmesini istiyorsalar azınlık antlaşmalarında tanınmış olan hakları onlar da tanıdığını Milletler Cemiyeti'ne beyan etmeleri gerekir. Ve daha sonra da sırayla Letonya, Litvanya, Estonya, Irak hatta bu tarz beyanlarda bulunuyor.
Şimdi genel olarak paket bu. Barış antlaşmalarındaki dilsel grupların haklarını koruyan maddeler, ikili antlaşmalar devletler arasında ve beyanlar var ortada. Peki bunların koruyucu sistemi nedir? Yani uluslararası antlaşmalarda yer almış bu tarz haklar, uluslararası hukukun parçası olmuş da ne işe yaramış? İşte burada çok önemli bir durum çıkıyor karşımıza. Milletler Cemiyeti sistemi içerisinde bir denetim mekanizması. Ve açıkçası bugünkü insan hakları denetim mekanizmasını doğuran sistem dahi diyebilirim. İkinci Dünya Savaşı sonrası birazdan geleceğim. İnsan hakları kavramının doğuşu ve evrensel insan haklarına geçtiğimizden ötürü evrensel denetim, uluslararası denetim devreye giriyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi mahkemelerle ya da Birleşmiş Milletler Komiteleri gibi yarı yargısal organlarla. Ama bireysel başvuruyu biz insan hakları hukukuyla birlikte hani ağırlık kazandığını görüyoruz. Aslında bireysel başvuru Milletler Cemiyeti döneminde azınlık hakları için var. Ve çok da önemli çalışmalar yapılmış, çok da önemli içtihatlar ortaya çıkmış. Nasıl? Örneğin azınlıklar bu antlaşmalardan kaynaklanan hakları ihlal edildiğinde, örneğin işte Arnavutluk'taki azınlıklar olsun ya da bu Polonya'daki Almanlar olsun vesaire. Az önce bahsettiğim mesela yukarı Silezya bölgesinde yaşayan Almanların haklarına dair başvurular bol miktarda var. Milletler Cemiyeti Konseyi'ne başvurmuşlar. Konsey bunları incelemiş. Bunun Uluslararası Daimi Adalet Divanı tarafından çözülmesi gerektiğine karar verdiğinde de Uluslararası Daimi Adalet Divanı'na olayı paslamış ya da devletler doğrudan Uluslararası Daimi Adalet Divanı'na gitmişler. Yani hem iki taraflı bir davacı ve davalının olduğu yargı kararları var Uluslararası Daimi Adalet Divanı'ndan, hem de danışma görüşleri var. Peki bu metinlere baktığımızda, yani Uluslararası Daimi Adalet Divanı dediğimiz bugünkü Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'nın önceliği, yani MC'nin Uluslararası Mahkemesi, çok nitelikli olduğunu düşündüğüm kararlar verilmiş burada. Örneğin bu Yukarı Silezya'daki Alman azınlık okulları davası 100 yıl önce verilmiş bir karar. Orada mahkemenin yaptığı dilsel gruplara dair yorumlar, tanımlar bugün bile ulaşamadığımız derecede üst bir seviyeyi gösteriyor. Ulaşamadığımızda neyi kastettiğime birazdan geleceğim. Yani bugünden bahsederken. Yine Arnavut Azınlık Okulları davasında bir farklı grup, farklı topluluk tanımı var Uluslararası Daimi Adalet Divanı'nın. Bugün bile hala atıf alıyor. 100 yıl önceki içtihat. Neden? Çünkü aynısını bugün üretemediğimizden kaynaklanıyor. Uluslararası düzey. O yüzden söylüyorum. Şimdi bu sistemin böyle bir mirası var bize. Hem ikili antlaşmalar, hem başvuru sistemi, hem de yargı içtihatları açısından. Polonya itiraz ediyor 1930'lu yıllarda. Diyor ki ben diyor biraz fazla yükümlülük altına girdim azınlık antlaşmalarıyla. Hale sistem genelleştirilsin. Yani herkesin, Milletler Cemiyeti üyesi herkesin ortak yükümlülük altına girdiği yeni bir sisteme geçelim deyince tabii sistem yavaş yavaş kaynamaya başlıyor. Çünkü büyük devletler, yani Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri buna pek yanaşmıyorlar. Aynı anda bir de Hitler hareketi büyüyünce Birinci Dünya Savaşı sonrası kurulan sistem çökmeye başlıyor.
İkinci Dünya Savaşı sonrasına gelince, İkinci Dünya Savaşı sonrasında da ikili bir yapı görüyoruz. Yine bu dilsel grupların uluslararası hukuktaki hakları açısından baktığımızda. Bir, tıpkı Birinci Dünya Savaşı sonrası olduğu gibi yapılan ikili antlaşmalarda tanınan haklar. Bunlar çok az ama açıkçası. İki, uluslararası insan hakları hukukunun doğuşu ve azınlıklar konusunda onun bir parçası olarak görülmesi. Peki ne var uluslararası insan hakları hukuku içerisinde dilsel hakları ilgilendiren? Derya adil yargılanma hakkı boyutuna değindi. Ve aynı zamanda sunumunda şu da vardı. Yani adil yargılanmanın ötesinde bir şeylerin olması gerekir. Evet, ötesinde bir şeylerin olması gerekir. Çünkü insan hakları hukuku dediğimiz yapı aslında dilsel farklı grupların, yani başta tanımını verdiğim öznenin haklarını tanımak konusunda bize yeterince düzenleme sunmuyor. Neden? Bu tamamen bilinçli olarak kurulmuş. Örnek, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi değil mi? Yani İkinci Dünya Savaşı'na giriş yaptığımız, İkinci Dünya Savaşı sonrası insan haklarına giriş yaptığımız belge. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin içerisine bir azınlıklar maddesi konulmaya çalışılıyor. Çok tartışılıyor ve kabul edilmiyor. Bunun yerine diyorlar şey yapalım, bir komisyon kuralım, orada bu konu tartışılmaya devam etsin. Ve tartışılmaya devam ediliyor. Ama hani İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan insan hakları sisteminin ana metni olan İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde olmadığını bilgisini bir kenara koyalım. Çünkü bu bugün de, bu bilgi de bizi bugün hala takip ediyor. O yüzden Derya'nın söylediği yani adil yargılanma hakkının kapsamındaki dilsel haklar çözüm değil. Çözüm değil çünkü adil yargılanmak işte o evrensel bildirgedeki temel insan hakları şemsiyesinin içerisinde. O şemsiyenin en başından itibaren bu konuyu kapsamamış. Yani ne Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ne de Birleşmiş Milletler Medeni ve Siyasal Haklar Sözleşmesi. Çok değerli çalışmalar yapılıyor açıkçası ve sonunda bir azınlık hakları bildirgesi hazırlanmasına karar veriliyor. 90-93 yılları arasında çalışmalar çok yoğun ilerliyor. Birleşmiş Milletler Azınlıkların Korunması Özel Raportörü Asbjørn Eide, Norveçli hukukçu, onun bünyesinde çok ciddi çalışmalar yapılıyor. 92 yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Azınlık Hakları Bildirgesi'ni kabul ediyor. Peki, güzel bir şey, yani en azından bir uluslararası hukuk metninin olması. Fakat bildirgenin içeriğine baktığımız zaman açıkçası biraz hayal kırıklığı. Neden? Bildirge haklardan bahsediyor, ilkelerden bahsediyor. Hiç uzatmadan şunu söyleyeyim. Bence dilsel haklar dediğimiz zaman bunun başlama vuruşu ana dilinde eğitim hakkı. Yani ana dilinde eğitim hakkı yoksa dili, kültürü koruyamazsınız. Bu kadar basit. Ne yapsanız koruyamazsınız. Yani ana dilinde eğitim hakkı yoksa, çocuk ana dilinde kendini yetiştiremiyorsa, eğitimi o dilde alamıyorsa sonradan ne yapsanız onun kültürüyle bağını kuramazsınız. Fakat azınlık hakları bildirgesinde ana dilinde eğitim hakkı ilke olarak düzenlenmiş, haklar kısmında düzenlenmemiş.
Haklar kısmında işte katılım hakları var, işte kültürüne sahip çıkma hakkı var, kültürün yok edilmemesi hakkı var vesaire. Ama ana dilinde eğitim hakkı ilke olarak düzenlenmiş. Neyse, bu kadarcık bir katkı sunmuş. İkinci olarak hukuken şunu söyleyebiliriz. Biz hukukçular uluslararası hukuk açısından baktığımız zaman bildirgelerle sözleşmeleri ayırırız. Sözleşmeler, antlaşmalar genelde bağlayıcılığı daha üst normlardır. Onlara devletler taraf olur, iç hukukunun parçası yapar. Ama bildirgelere taraf olma diye bir şey yoktur. İmza koyarsınız, o kadar. Sadece İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi bunu biraz aşmış ve bir sözleşme kadar hani bağlayıcılığı olan bir metin haline gelmiştir. Teknik hukuki nedenlerine girmeyeceğim. Ama Azınlık Hakları Bildirgesi için böyle bir şey söz konusu değil. Peki hiç mi bir önemi yok? Önemi şurada. Bugün Birleşmiş Milletler'in Azınlıklar Korunması Özel Raportörü'nün bir web sitesi var BM sisteminin içerisinde. Onu açtığınız zaman çok net olarak şunu görüyorsunuz. Çalışmalarının hepsinin Azınlık Hakları Bildirgesi kaynaklı olduğunu iddia ediyor. Yani Azınlık Hakları Bildirgesi'ni hayata geçirmek için çalışıyorum diyor ve çalışmalarında değerli olduğunu düşünüyorum. Yani aslında hukuki bağlayıcılık açısından, devletlerin üzerindeki yarattığı yükümlülük açısından zayıf olmakla birlikte BM'nin bu alandaki çalışmalarına dayanak oluşturması açısından da değerli olduğunu düşünüyorum. Gelelim Avrupa Konseyi'ne. Avrupa Konseyi de İkinci Dünya Savaşı sonrası BM'nin Avrupa'daki bölgesel ayağı. Orada da tabii hemen hazırlık çalışmaları başlıyor ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi için hazırlık çalışmaları başlıyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de bir kültürel haklar, azınlık hakları, farklı dilsel hakların korunmasına dair bir madde koyalım diye çok uzun uzun tartışıyorlar ve bu kabul edilmiyor. Sözleşme kabul edildikten, ilan edildikten sonra iki farklı dönemde yaklaşık 10 artı 10 toplam 20 yıl bir konu daha tartışılıyor. O zaman sözleşmeye ek protokol koyalım, ek protokol ekleyelim, ek protokol ile bu hakları tanıyalım. O da kabul ediliyor. Peki ne yapılıyor derseniz, Derya'nın sunumunda vardı. Avrupa Konseyi bünyesinde Ulusal Azınlıkların Korunması Çerçeve Sözleşme kabul ediliyor ve bir de bölgesel ve azınlık dilleri şartı kabul ediliyor. Peki iyi bir şey değil mi yani bu kadarına ulaşmış olmak? Tabii iyi ama bu belgelerin içeriğine baktığınız zaman kesinlikle bir Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ndeki ifadelere sahip olduğunu görmüyorsunuz. Daha kaypak. Hakkı düzenlemekten ziyade devletlerin üzerinde şu tarz yükümlülükler kuruyorlar. Teşvik eder, destekler, Gerekeni yapar, elinden geleni yapar tarzında yükümlülükler. Yani şuna hakkı vardır değil, devlet bu konuyu teşvik eder. Bu konuda bazı önlemler alır. Önlemler almayı teşvik eder. Ya da önlemler almasını cesaretlendirmektedir. İfadeler bu şekilde. Bunlar pek hukuk metinlerinde rastlanan ifadeler değildir. Haliyle bunları gördüğünüz zaman bir ilkeler rehberi falan gibi şeyler geliyor aklınıza. Uluslararası bağlayıcılığı olan bir antlaşmadan ziyade. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi Derya'nın sunumunda mesela 9. maddesi vardı. Avrupa Konseyi Bölgesel ve Azınlık Dilleri Şartı'nın. Şimdi 9. madde böyle bölünmüş ceza davalarında diller nasıl kullanacak? İşte hukuk yargılamalarında, idare yargı davalarında. Cezadan başlayalım. Üst tarafında şey diyor, A şıkkı, efendim diyor dava azınlık dilinde görülür. Bence de azınlık hakkı budur zaten. Yani azınlığa dilsel hak veriyorsanız davasını o dilde görmeniz gerekir. Çok büyük ihtimal dilde ikinci, üçüncü, dördüncü resmi dil yapmanız gerekir. Fakat cümle bitince hemen şey yani ve slash veya işte kendisini savunamıyorsa orada hak verirsiniz veya olmadı belki evrak sunsa da olur veya yani o da olmazsa şu olur filan. Haliyle başta kurduğu azınlık dilinde yargıyı hemen sulandırmaya başlıyor. Yani orada bir net bir yükümlülük devletler üzerine vermiyor. Artı sözleşmenin şöyle bir yapısı da var. Yukarıdaki maddelerin birinde yazıyor. Diyor ki devletler diyor işte bu sözleşme kapsamında diyor işte kabaca 35 tane paragraf ya da alt paragrafa taraf olurlar. Nasıl seçerler bunu? İşte diyor, ikinci bölümden diyor 3 paragraf, dördüncü bölümden 5 paragraf, 11, 9 ile 12 maddeler arasından 3 madde, şuradan da şunu seçerseler kabaca diyor yükümlülüklerini yerine getirmiş olurlar. Ben inceledim mesela kötü niyetli bir devlet olarak şarta tarafım, yani Türkiye taraf değil de diyelim ki taraf oldu. İnceledim mesela oradan onu seçsem, buradan bunu, şuradan bunu kabaca teşvik eder, cesaretlendirir, önlemler alır tarzı paragrafları seçerek şart kapsamındaki yükümlülüklerini yerine getirmiş olur. Buna hukuki bağlayıcılık ya da yükümlülük demek çok zor. O açıdan hani Türkiye'nin çok dikenli bir alan olarak gördüğü bir meseledir bu. Gerek çerçeve sözleşme gerekse şart. Hiç gerek yok. Yani burada çok büyük yükümlülükler yok. Şu tarz şeylere dikkat ettiğinizde hiçbir yükümlülük sahibi olmadan da pekala onlara taraf olmuş olabilirsiniz. Peki ne işe yarar bu belgeler derseniz, yani bu kadar bir işe yaramıyor. Eğer niyetiniz iyi ise bu belgelerin, örneğin çerçeve sözleşmenin bir komitesi var, yani denetim organı olarak ve ciddi uzmanlardan oluşuyor dünya çapında, Avrupa çapında. Eğer niyetiniz iyi ise Ülkenizi bu denetime açarsınız sözleşmeye taraf olduktan sonra. Her madde üzerine karşılıklı müzakere ile elinizdeki sistemi, ki Türkiye'nin sistemi, yani dil konusundaki sistemi Avrupa'nın en kötüsü olan Fransa'dan da kötüdür. Yani ben Türkiye'den daha kötü bir Avrupa Konseyi ülkesi bilmiyorum bu diller konusunda mevzuat olarak. Onu yukarıya taşıma imkanımız olur. Karşılıklı etkileşim ile, denetim raporları ile, işte efendim giden başvuruları ile bir seviyeye taşırsınız. Ama bunun için önce niyetinizin olması gerekir ve işbirliği ne açık olmanız gerekir. Ama benim izlenimim odur ki Türkiye bırakınız bu yani insan haklarının bir alt dalı olan azınlıklar, dilsel haklar konusunda işbirliğini, insan haklarının ana gövdesiyle de artık işbirliği yapası yok. Ya da yapıyor gibi gözükmek istiyor. Oradan bir iltifat almak istiyor ama çok da bir şey yapmak istemiyor gibi bir hali var. Son olarak Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'na değinmek istiyorum. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı uluslararası hukuk metni üreten bir örgüt değil. Ama o da bünyesinde hani silent diplomasi dediğimiz sessiz diplomasi yöntemiyle devletlere çok yardım ediyor. Burada da yine işbirliğine açık, belirli bir seviyeye standartını çıkartmak isteyen devletler için yine uzmanlar heyetinin hazırladığı rehber ilkelerden olsun, tavsiye raporlarından ve Lahey'de bir azınlıklar ofisi var AGİT'in. Orayla işbirliği yaparak da belirli bir standarda çıkabilirsiniz. O da tamamen sizin işbirliğinize bağlı. Bundan Lahey belgeleri üzerine 20. yılı üzerine, Lahey tavsiyelerinin 20. yılı üzerine bir toplantı yapılmış idi Lahey'de, AGİT'in merkezinde. Çünkü belgenin ilan edilmesinin üzerinden işte 2016 yılıydı, 20 yıl geçmişti filan. Hemen hemen Avrupa Konseyi ve AGİT üyesi ülkelerinin hepsinden birer temsilci vardı. Amerikan, Kanada büyükelçileri bile vardı. Türkiye'den temsilci yoktu toplantıda.